Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle kendimize güzel, üst düzey, kalifeli bir rakip bulup efsane bir maç çıkartalım.
E, maça geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz bugün Kurban Bayramı. Hepinizin ve herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. E, ülkemiz e, bu aralar biraz zor dönemlerden geçiyor biliyorsunuz. İşte pandemiydi, koronaydı falan. E, ama olsun, biz ülke olarak ülkece bunların hepsinin üstünden geçeceğiz, geleceğiz.
O zaman maç diyorum. E, futbola baktım ben arkadaşlar. E, Türkiye olmadığı sürece diğer takımlarla oynamak istemiyorum. Biz o zaman e, rutinimizi bozmayalım. National Teams Tour e, bir gün dokuz saat sonra bitecekmiş. Ya bitecek ya yenilenecek. O zaman hemen aksiyon maçı diyelim. Standardımızı bozmayalım. Ee, ödül olarak özel antrenör çarpı iki veriyormuş. Hemen takımımıza bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, takım ruhumuz, takım gücümüz, her şeyimiz yerinde. Oyuncularımızın hepsi yukarı bakıyor. Hepsinin formu yerinde. O zaman ileri diyelim. Bir seviyesini her zamanki gibi biliyorsunuz, bakın. Süper yıldız diyorum. Şimdi rakip olarak hangi ülke gelecek bakıyorum. Cebelitarık geldi tekrar. Ee, daha önce oynamıştım biliyorsunuz. Olsun, bir maç daha yapalım Cebeli Tarık'ta. Yeni kadromuzda e, yeni bir maç çıkartalım. Görüyorsunuz zaten. Takım gücü bin bir. E, ofansif dört üç iki bir oynuyorlar. Komple beyaz topa sahip bir ülke. E, o zaman Türkiye Cebelitarık maçı başlasın.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid.
Ve evet arkadaşlar, e, ev sahibi olduğu için maça cebelitarık başlıyor.
Side of this town has come out in their droves for this match.
E, tabii ki uzun bir süre aradan sonra tekrar oynuyoruz.
Like I say, it is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
E, oyuncu isimlerini o yüzden fazla bilmiyorum. E, biz deplasman olduğumuz için beyaz formaya çıkıyoruz. Şimdi biraz maça odaklanma zamanı.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Delight. E, oyuncuların isimlerini gördükçe söyleyeceğim. Şimdi Sterling çok güzel aldı. Ç- çekti topu.
Coaches have carried thousands of away supporters here to
Verdi. Messi. O da çekti. Lionel Messi. İlk dakikadan bir gol gelir mi dedim. Ama kaleci zor da olsa topu kornere çeviriyor.
So easy. The keeper really dug out his defence then.
Bakın aldı.
A magnificent effort.
Top bir anda çarptı, yine önünde kaldı. Vurdu. Birazcık kalecinin üstüne gitmiş ama kaleci tabii ki gene topu çıkarmakta zorlanıyor.
There's some very good energy for this team now, and they'll be demanding the right to give them a chance to, uh, to go at this.
Şimdi Messi şöyle penaltı noktasına doğru. Delight'e gelir mi? Gelmedi. Kim geliyor orada? Jordi Alba. Messi offside'de mi? Messi yapma, Messi yapmadı. Hector.
Taberi.
Yere döndü. Vieira.
Vieira.
Önü bomboş. Ama defansa çarpıyor. Şimdi Bar. Saul oraya gelebilecek mi? Cross'ta kaldı. Tekrar Saul. Aldı şimdi. Verdi. Vieira döndü.
Vurdu. Kaleci dönen top Messi, Messi. Bu adamın top takipçiliğine bayılıyorum. Bu adam neyin nesi? Dakika on iki ve Messi ile bir sıfır öne geçiyor, geçiyoruz.
Göğü titretir bu şarkımız, yetmiş milyon söylüyoruz. Oh, Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Gel gök inlesin bu sesi dinlesin.
Ve Messi'mizin golüyle e, bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Turkey
E, Vieira topu e, biraz kalecinin üstüne doğru vurdu. Ama dönen topta e, kaleci galiba Messi'nin öbür tarafa vuracağını zannetti. Biraz kontrpiyerde kaldı ama Messi efsane top takipçiliğini konuşturup e, Türkiye'mizi, takımımızı bir sıfır öne geçiriyor.
Forward it goes. Oh, needed to be better there. It's a wasted chance.
Şimdi Hernandez verdi Converse. Aradan oynadı. Delat süper kademede.
Made sure that that won't get through.
Delat'ın üstünden gitti top. Şimdi Rubin Diaz. Şöyle öbür taraftan atağa başlayalım. Hector. Güzel bir göğüs kontrol. Aradan girdi. Kimse yok. Verdi şimdi. Saul'a gelir mi?
Saul.
Saul aldı. Çekti.
Saul.
Saul vurdu.
Saul!
Ama top dışarı gidiyor.
Real chance and a real
Bir ölü yaprak vuruşu gibi gördüm ama bakın burada omuzu koydu.
really drove at the heart of that defence.
Aldı topu.
Incisive, quick,
Evet, biraz ölü yaprak gibi yukarıdan aşağı doğru indirmiş ama e, düz vursa daha iyiydi ama olsun. Şimdi Godwin kaleci vuruşunu kullanacak. Görüyorsunuz kale bulan şutlar beşe sıfır. Şimdi indirdi Hernandez. Kime gelir?
It's got through.
Çok güzel. Geriye döndük. Sakin ol Szczesny. Paniğe gerek yok. Şimdi Hector.
To Bellerin.
Şimdi verdik Saul. Saul yapma Saul yapma Saul. Kroos çok güzel kafayla indirdi. Verdi şimdi Messi. O da oynadı. Del Piero. Alexander Del Piero bir diğer efsanemiz. Del Piero. Mükemmel çalımlar. Bir de gol gelir mi? Alexander Del Piero. Yıldız olmak, efsane olmak kolay değil biliyorsunuz. Bakın üç kişi, dört kişi geçti ve tam doksana roket gibi bir şut çıkarıyor. Alexander Del Piero. bir, iki, üç. Bütün defansı, bütün rakibin defansını ipe diziyor. Ve Del Piero oley.
doksana takıyor, doksana. Rakibin bütün defansını ipe dizip doksana golü takıyor.
Turkey get themselves a two-goal cushion. Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here, right after their lead or, or close it out.
Ve şimdi dakika otuz, iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Şimdi Walker. Hadi beyler, herkes gelsin baskıya, hadi beyler. Sergant uzun oynadı.
Surely they'll manage one or the other.
Delat indirebilecek mi? Çok güzel indirdi. Ama top bize kalmadı. Bordan. Verdi şimdi Pons. Yere döndüler. Aradan oynadılar Debar. O da oynadı. Jordi girebilecek mi? Yap baskıyı. Top dışarı gidiyor.
Try.
Güzel geldiler.
Proved to be a bit difficult.
Ee, güzel gerçekten kontratak yaptılar.
More than decent attempt, Peter.
Ama son vuruşlar iyi değil. Şimdi Szczesny. Uzunca oynadı Messi'ye doğru. Messi indirebilecek mi? İndiremedi. Önünde kaldı ama. Topuk pası denedi ama defansı çarptı. Şimdi Spolino.
Tries to locate someone up front.
Uzun oynadı. Ruben Dias giremedi araya. Converse. Hadi oğlum yap baskıyı. Döndü Sergant. Kroos geliyor şimdi baskıya. Toni Kroos bırakmıyor peşini.
Great run on the overlap here.
Aradan oynadı.
And he's cut it out.
Ruben Dias da çarpıyor. Ee, orada bir el yok inşallah.
Yeah.
Şimdi Saul. Verdi Hector.
Echeverri.
Hector'dan verdi şimdi Del Piero.
And here's Del Piero.
Şimdi Patrick Vieira güzel geldik.
Vieira.
Messi çeker mi?
Messi.
Çekti. Lionel Messi.
Oh, fine.
Mükemmel bir şut çıkardı. Rakibe soyuttu attı. Aşağı gideceğim zannetti e, rakip ama yukarı çekti. Top kornere gidiyor. Şimdi Messi açtı ortayı. Ruben Dias indirdi. Ve gol. İnanılmaz. Akıl almaz bir gol. Şu an şaşırdım. Bakın Messi açtı ortayı. Ruben Dias sektirerek vurdu. Kaleci topu içeri aldı. Evet bakın Messi mükemmel sol ayağıyla açtı ortayı. Ruben Dias sektirdi. Kaleci topu içeri aldı. Evet arkadaşlar, e, ilginç bir golle durumu üç sıfır yaptık.
Three without reply. This is becoming a strong.
E, ben orada fark edemedim nasıl vurduğunu ama e, topu yere sektirerek vurmuş. Kaleci de tabii ki e, biraz zorlanmış ve topu çıkartamamış.
Half-time whistle goes. As easy as one, two, three.
İlk yarı bitiyor ama ilk yarıda topa sahip olma elli bire kırk dokuz onların üstünlüğü var.
Really has been that straightforward. They through the match, but yes,
Bir şutları var kale bulmayan, bizim sekiz şutumuzun yedisi bulmuş.
over these.
İsabetli paslar yüzde beş yüzde dört üstünlüğümüz var. yüzde bir üstünlüğümüz var.
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
E, top kesmede de üstünüz. Top çalmada onlar üstün. O zaman ikinci yarı hemen başlasın.
Turkey three goals to the good after a really excellent first half. It's been intriguing to watch. Plenty of highlights to show you during the break.
Ve arkadaşlar ikinci yarı biz başlıyoruz. İlk yarıyı üç sıfır güzel bir e, skorla kapatıyoruz.
So we're just settling back into this second half.
Şimdi Kroos kendi başına gidebilecek mi? Ama Hernandez girer, girdi araya.
The right side during the break.
Şimdi Spalito uzun oynadı. Ruben Dias çok güzel.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Mükemmel yükseldi. Bir ilk yarıda attı kafa golü, anlarsınız zaten. Toplara çok iyi yükseliyor.
Helps available out wide.
Şimdi Ruben Dias sakin, sakin çıkarma.
He acknowledges that his shot something better there.
Biraz daha sakin oğlum. Zaten öndeyiz.
Clearly is missed made the run and not been picked out.
Serimiz devam ediyor. Bu kadar heyecan yapmana gerek yok.
Şimdi Converse uzun oynadı. Jordi Alba giremedi araya. Şimdi Ruben Dias tekrar bu sefer ayağıyla verdi.
Plays a clever pass. Oh, the defence really alerts the danger.
Yapmayın, yapmayın bunu, yapmayın bunu. Çok güzelsin Szczesny. Aslanımsın Szczesny. Hector.
Hector Bellerin plays it forward.
Verdi şimdi Del Piero gelir mi? Gelmedi. Saul yapıyor baskıyı. Kroos da geldi. Şimdi Sargant. Verdi Converse. Haydi Jordi. Çok güzel bir ayak.
Vieira battles.
Şimdi kontratak sırası bizde. Şimdi verdik Sterling. İçeri girebilecek mi? İçeri de girdi. Çizgiye kadar indi. Açtı ama kimse yok ki. Messi'nin önünde kaldı. Messi. Yoktan var ediyor Messi.
Yıldız sen olduk biz geliyoruz. Göğü titretir bu şarkımız, yetmiş milyon söylüyoruz. Oh, Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Gel gök inlesin bu sesi dinlesin.
Ve Messi'mizin kendisinin ikinci, takımımızın dördüncü golünü atıyor.
Tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless.
Resmen atak gitti dedim. Atak bitti dedim. Çünkü kötü bir yere orta açtık. Sterling ama Messi yoktan var ediyor. Şimdi Sterling veremedi pası.
Sterling.
Şimdi Chicharito geriye döndüler. Tek pas yapıyorlar arkadaşlar. O yüzden isimlerini okuyamıyorum. Pons. Tekrar geri döndü Mascherano. Çok güzel pas hatası. Aradan gördük Messi gelişini vurursun. Messi yapma. Önünde kaldı.
Oh, and he's asking for trouble.
Messi. Ya Messi vur. Messi vur. Messi vur. Tekrar önünde kalacak mı? Hayır.
And through to the goalkeeper.
Aman Allah'ım neler oluyor. Top önünde kaldı. Şutu çekeceğim araya giriyor. Tekrar önünde kaldı. Tekrar çekeceğim.
Get it forward quickly.
Tekrar araya giriyorlar.
Gets into a dangerous position.
Aman tanrım neler oluyor öyle. Şimdi bir ara. Bir atak daha geliyor.
Yeah.
Messi bıraktı Del Piero'ya.
Del Piero
Alexander Del Piero vurdu. Ama defansı çarpıyor. Şimdi Cipollino. Bir diğer Cipollino.
hoists it forward.
İki tane Cipollino varmış. Kardeş herhalde bunlar. Şimdi Mascherano.
Looks to bypass the midfield.
Verdi. Ruben Dias karşılamadı.
Out to the wing.
Pons. Haydi tekrar araya girin beyler.
He's through.
Walker. Berat girebilecek mi?
The sees it in a good position.
Şimdi açacaklardı ortaya ama açtırmadık.
Ball's loose, and he's after it.
Ruben Dias girdi kademe ama top onlarda kaldı. Pons. Geri döndü Mascherano. Haydi Saul. Koyabilecek mi ayağa, koyamadı. Walker. Kapatın önünü. İki kişi, üç kişi geldi. Ama topu bırakmıyorlar arkadaşlar.
Oh, real danger here.
Görüyorsunuz. Süper yıldız olmanın hakkını veriyorlar gerçekten. Mascherano. Haydi beyler. Zor, zor, zor aldık topu. Ruben Dias.
No foul, says the referee.
Bomboş gördü Del Piero'yu. Kendin gidersin oğlum. Ama arada be Messi bomboş. O da gördü yukarıyı. Sterling. Raheem Sterling direkten mi?
Aman Allah'ım, yine mi direk?
Five minutes left on the clock.
Şu direkleri kıracağım artık, yemin ediyorum yok edeceğim. Kaç tane topum direkten dönüyor.
Now the counter.
Delight bomboş.
Ball, who's going to get there?
Yap baskıyı. Yap baskıyı, vurdurma.
He's got away.
Süper bir ayak koydu. Saul aldı şimdi. Bir kez daha atak tazeleyeceğiz.
Saul really well to intervene and stop the growing danger.
Del Piero. Messi gördü. O da gördü Sterling'i.
Now it's Sterling.
Sterling çekti. Kendi ekseni tamamladı. Mükemmel bir fake. Sterling. Rah, vurdurmuyorlar. Messi de kaldı. Messi. Çok güzel bir şut çıkardı ayağından ama kaleci derken maç bitiyor arkadaşlar.
That's that. It's a attacking football anticipated features.
Deplasmanda süper yıldız takımı olan Cebelitarık'a karşı dört sıfır kazanıyoruz.
Only one team in sections there.
Mükemmel bir maç çıkartıyoruz.
Has some very strong field.
Ama topa sahip olma elli beşe kırk beş onların üstünü var.
Not often you'll see a team be so affected by advancing through the middle like that, but this was very impressive the way they cut through the heart of that defence.
üç şutları var ikinci yarıda, bir tanesi kale bulmuş. Bizim on ikide dokuz. E, bu sefer e, ilk yarıda isabetli paslarda yüzde bir oranla biz üstünlük. Bu sefer onlar üstün.
Thanks to Jim, and with that, it is a very good night.
yetmiş yedi yetmiş altı. Top kesmede biz üstünüz. Top çalmada onlar üstün. Hemen ileri diyelim. Oyuncu derecelerine bakalım. E, onlar da sağ bek Sargan seçilmiş beş nokta beşte. Bizde kesin Messi'dir. Görüyorsunuz yedi nokta beşte. Bugün gerçekten top takipçiliği olsun, şutlar olsun, her şeyle on numara bir maç çıkarttı. Şimdi ana sayfaya gelelim. Ee, bakalım herhangi bir e, sözleşmesi biten oyuncumuz var mı? Evet, e, sağ bekimiz Hector Bellerin'in bitmiş. Hemen şöyle bin dört yüz on G P sana helal hoş olsun diyoruz. İleri diyelim. Şimdi ödülleri toplama zamanı. Özel antrenör çarpı iki verdi. Bir özel antrenör çarpı iki daha. Bir tane daha veriyor. Yetmedi, bir tane daha. Ve bir tane de etkinlik tamamlama ödülü veriyor. Sözleşme yenileme bileti yani. Tamam diyelim. Takım ruhumuz doksan altı oldu. Yavaş yavaş doksan dokuza çıkaracağız. Bir sonraki ödülde özel antrenör çarpı ikiymiş tekrar. Şimdi ana sayfaya gelelim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz süper yıldız bir takım Cebelitarık geldi. Daha önce de bir maç yapmıştım. O maçı da almıştım. E, kadrosunun kötü olduğuna, oyuncuların gücünün düşük olduğuna asla bakmayın. Son dakikalarda gördüğünüz topu nasıl saklıyorlar. üç kişi, dört kişi, gerekirse beş kişi baskıya geliyor ama yine de alamıyor. Ama biz e, bir seriye başladık, kaybettik. Şimdi tekrar bir seriye başladık. Bu seride alnımızın akıyla devam ediyoruz. Messi'mizin, Del Piero'muzun, e, başka e, bir de Ruben Dias'ımızın golleriyle iki Messi, bir Ruben Dias, bir de e, Del Piero'nun golleriyle deplasmanda dört sıfırlık haklı bir galibiyetle fark atarak e, maçtan galip çıkmayı başarıyoruz. Del Piero'nun golü gerçekten e, kaç kişi geçti? üç kişi, dört kişi geçip efsane roket gibi bir e, şut çıkartarak doksan diye tabir edilen yerden mükemmel bir gol attı arkadaşlar. Resmen rakibin bütün defansını ipe dizdi ve golü doksana çaktı diyelim. E, fazla da söze gerek yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.